Haldi tezgahımızı yıktı.
Herif gözümüzün önünde adamlarımızı da Urfalı'yı da harcadı. Hiçbir şey yapamadık.
Yenilgiyi kabul mü edeceğiz?
Beni buraya kadar çağırdığına göre umarım kafanda bir çözüm vardır.
Urfalı gitti. Karadeniz'de Haldi'ye yaranmak için tereddüt etmeden herifi vurdu.
Karadeniz'de Haldi ile gizli bir anlaşma mı yaptı acaba?
Artık onunla iş yapılmaz. Arnavut da başına buyruk. Ona da güven olmaz.
Ee, ne yapacağız?
Vallahi bize işbirliğinden başka çıkar yol yok. Madem meclis kapandı, biz de kendi hattımıza sahip çıkacağız.
Biz seninle hiç ortak çalışmadık ki. Kendi hattımız derken neyi kastediyorsun?
Neyi kastedeceğim? Akdeniz'i. Valide tam bize barzanları bağlıyordu. Ne oldu? Haldi onu da mı öldürdü acaba?
Yakında çıkar onun da kokusu.
Eğer Haldi'nin elinden kurtulursa bize çalışabilir.